Şimdi esasında yüksek enflasyon ve hukuksuzluk ülkesi ile e, düşük enflasyon ve hukukluluk ülkesi arasında bir yatırım e, tarzı açısından fark var. E, ben mesela Filistin...
Çok güzel söyledin. Çok güzel söyledin.
Heh, evet.
Burada şunu ekleyeyim sana.
Tabii.
Yakın, eee, bir, bir iki hafta önce Yöneylem Araştırma bir çalışma, bir anket yayınladı.
Hmm.
İşte en büyük sorunlar nelerdir diye. Açık ara ekonomi, açık ara ama bak. Ondan sonra adalet geliyor.
Evet. Tabii.
Yani açık ara ekonomi, iki tane ekonomi var.
Evet.
Açık ara adalet. Ondan sonra ekonomi geliyor. Sonra işte göçmen sorunu vesaire falan geliyor yani.
Sorun var. Biraz önce sen eğitim salonu sorununu da çok güzel açıkladın esasında bence. Hani kitap soruyorlar. Sen cevap olarak diyorsun ki o iyi insanlara, burası kitapsızların yeri.
Evet.
Yani eğitimli insan kitap soruyor. Sen diyorsun ki burası kitapsızların, eğitimsizlerin yeri.
Evet.
E şimdi biz çoluk çocuğumuzu burada e, eğitip burada çalıştırıp bu kitapsız, bu e, hukuksuzlarla aynı yerde yarıştırabilir miyiz? Vallahi yarıştıramıyoruz. Ama tabii geçen hafta da söyledik. En az namussuzlar kadar namusluların da sesi çıkmalı diye.
Bir tane sorum var Artunç.
Bir tane sorum. Buyur.
Mehmet Şimşek A K P'nin mil-, e, bakanı. Yani A K P sorunu var.
Bakın evet.
A K P sorunu var aslında. Mehmet Şimşek A K P'nin bakanı olduğu için. Çünkü A K P'nin bugüne kadar yapmış olduğu bütün yanlışlar, bütün verip de enf-, enflasyon konusunda tutturamadığı hedefler ki Mehmet Şimşek de buna dahil oldu artık.
Hmm.
Onun üzerinde bir kambur, ona böyle bir temiz sayfa, işte bir harika bir şey, bir kredi verelim, adam enkaz devraldı, yangın devraldı falan denecek bir durum yok yani.
Hı hı. Hı. Yok. Peki o zaman enteresan bir şey.
Çünkü şöyle bir şey Artunç, Mehmet Şimşek bugün giderse piyasa için iyi mi kötü mü?
Buyur.
Kötü değil mi?
Kötü. Evet.
Kafadan. Peki önümüzde çok yakın zamanda bir erken seçim olsa A K P giderse Mehmet Şimşek'le birlikte yanında Cevdet Yılmaz'la falan iyi mi kötü mü piyasa için?
Ee, yani e, seçim olup kimin geleceği belli olma şeyine kadar bir kötülük olur. Sonrasında belirlilik ortaya çıktığında çok iyi olur diye düşünüyorum ben.
Vasat bir, e, enflasyon rüyası bile yok A K P ekonomi kadrolarının.
Göremiyoruz. Göremiyoruz. Evet.
Yok.
Göremiyoruz.
Rüya bile yok. Rüyası yok.
Ya.
Yani düşünebiliyor musun? Yani adamların böyle bir perspektifi bile yok. Peki bu neden böyle oluyor?
Heh, güzel.
Bu neden böyle oluyor?
Neden?
Ha, bir kere burada artık bu Türkiye Merkez Bankası'nın araç bağımsızlığı vardır saçmalığını, garabetini bırakması gerekiyor.
Geldik yine.
Bundan bundan kurtulması gerekiyor.
Evet.
Merkez Bankası'nın tam bağımsızlığı olması, Merkez Bankası Başkanı da bir kere göreve atanırsa ondan sonra hakkında kesinleşmiş bir yargı kararı olmadan da o görevden alınamaması gerekiyor. Yani anayasadaki
Hocam süre, sürekliliği olan bir tane bakan, sürekliliği olan bir tane bürokrat var bu ülkede belki. Yani varsa. Yani Sayın Cumhurbaşkanı dışında herkes değişebilir.
Yani.
Bu yayının başlığı da bence deniyor. Siyaset T L'yi e, rahatsız etmeyi deniyor. T L dövizi hareketle, e, siyaset dövizi hareketlenmeyi deniyor. Kitapsızlar kitapları ve kitap okuyanları ortadan kaldırmayı deniyor da deniyor.